Hey! Haberin var mı? A T V'nin yeni dizisi Yıldızlar Bana Uzak çok yakında başlıyor. Aşk ve entrika dolu bu hikaye gerçekten iddialı görünüyor. Yeni bir güzellik, yönetmen Bahadır İnce'nin elinden çıkma. Fragmanı izledin mi? İlk bölümden etkileyici anlar var. Bu dizi, aşk ve intikamla dolu bir hikaye vaat ediyor. Kadir ve Aslı'nın hikayesi sonsuza kadar hatırlanacak gibi duruyor. Furkan Andıç ve Burcu Kıratlı'nın başrolleri paylaştığına inanabiliyor musun? Tamam, dinle bakalım. A T V'nin yeni dizisi Yıldızlar Bana Uzak, aşk ve entrikanın kusursuz bir karışımını sunuyor. Bu hikaye, baş karakterler Kadir ve Aslı'nın muazzam aşkı etrafında dönüyor. Ama unutulmaz bir aşk değil, sonsuza kadar hatırlanacak kutsal bir bağ gibi bir şey. Dizinin yönetmeni Bahadır İnce ve senaryosunu Ercan Uğur yazmış. İlk bölüm fragmanı da oldukça dikkat çekiciydi, sırlarla dolu bir aşk ve intikam hikayesi vaat ediyor. İzleyicileri derinden etkileyecek gibi görünüyor, bakalım nasıl bir gizemle karşılaşacağız. Şimdi kadro mu desem, işte orası gerçekten bir şölen. Başrollerde Furkan Andıç ve Burcu Kıratlı var. Ama beklenen sürprizler de yok değil. Gürkan Uygun ve Murat Daltaban gibi usta oyuncuların yanı sıra Rami Narin, Elifcan Ongurlar, Evrim Doğan, İnanç Konukçu, Goncagül Sunar, Yaprak Medine, Baran Can Eraslan, Ela Yörüklü, Önder Selen, Deniz Atam ve Mustafa Enis Bilir gibi birbirinden başarılı isimler de rol alıyor. Aşk, dram, gizem. Her şey bu dizide bir arada gibi duruyor. Gözden kaçırmamam gereken başka bir detay var mı? Heyecanla bekliyorum. Peki siz bu dizi hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlarda bekliyoruz.